Ulaşılmaz dağdı benim yüreğim. Etrafında gezindin, iz bırakmadın. Nice fırtınalar kopardın ama sonunda ardında toz bırakmadın. Ne vazgeçebildim, ne sitem ettim. Her kayan yıldızda bir dilek tuttum. İsmini gırtlakta gezdirdim, yuttum. Sen bende ne cilve, naz bırakmadın. Beni sen çevirdin vuslat yolumdan. Hatır sormaz oldun garip halimden. Şimdi, şimdi ah dökülür tatlı dilimden. Yüzüne bakmaya yüz bırakmadın. Kavuşmanın sırrı bana düş oldu. Çektiklerim gözlerimde yaş oldu. Dilim ah ettikçe kalbim taş oldu. Sana söyleyecek söz bırakmadın. Halime sevmişti deliler gibi. Ömrünü ömrüne düğmeler gibi. Ferhat'ın Şirin'i sevmeler gibi. Şimdi bak, ateşte köz bırakmadın. Ateşte köz bırakmadın.
Unutamıyorum. Kalbim seninle dolu, of, söküp atamıyorum. Ne kadar sevsem bile, ah, sana doyamıyorum.